Ama hiç teklemedi ya. Yılların şeyi gibi şey. Sanatçısı gibi maşallah.
Ya babam kalp hastası. Ankara'ya götürüp götürüyorum muayene. Yanlış anlamayın. Görüyoruz görüyoruz. Biz de gezdik hep beraber.
Şeye gidiyorduk. Şu safran şey var ya, şu villalar var ya. Ne villaları? Safa, Safa villalarına.
Safa villaları. Alo. Amirim ne tarafa gidiyormuş?
Kamil aradı, ulaşamadım da. Ee, ya biz şeydeyiz şimdi, şeyi bekleyeceğiz de.
Ya e, akşam altı buçuk sularında babamgile misafirliğe gitmiştik. E, dokuz sırasında evden çıkış yaptık dokuz sularında. Akabinde arabanın park ettiğim yerde olmadığını fark ettim. E, ondan sonra işte emniyet birimlerine haber verdik. Allah razı olsunlar. Akşamdan beri arıyoruz, e, soruşturuyoruz. Akşamdan beri yüz tane, yüzün üzerinde mesaj arama geldi. Tek tek e, cevap verdik çeşitli yerlerden. Çocuk devamlı gezdi. Karabük Safranbolu arası gezdiği görüldü. Allah razı olsun emniyet birimlerimizden bulmuşlar. Arkadaş herhalde aracı park mı etti bilmiyorum. Burada bırakmış. Sonunu göreceğiz. Şikayetçi sonuna kadar da hakkımızı arayacağız. Kim olursa olsun.
Açmış bagajı falan açmadım, bakmadım abi ne yapmış.
Ee, şunlar şurada duruyordu arkadaşlar.
Onların mı?
He, bu aracın.
Elini tutabilirim. Sadece. Yok yok. Orada.
Arabadaki tüneli mi çekmiş orası?
Karıştırmış. Burayı karıştırmış.
Elindeymiş. O ekip geldiğinde şahıs araç, araçtan inmiş, yürür vaziyette, bu iki poşet elindeymiş.
Şahsın.
Benim diyormuş onları ya. Bunlar benim.
Hiç yok.
Oradan buraya bak Gümüş'e girmiş Berkay o. Gümüş'teki arkadaşlarıyla buluşmuş, konuşmuş o. Tabii annesi aramış onu gel eve diye. Biraz sonra da kalalım.
Hangisinden başladı bu çok net? Tamam. Yazdım ben. Yazdım.
Bilgi notunu Yazsınlar, ben sana atacağım.
Berkay.
Aklımda.
Tamam olsun. Tamam olsun.
Bilgi notunu yazsınlar, ben atacağım.
Tamam olsun.
Bir